Evet sevgili futbol severler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Winning Eleven oynayacağız arkadaşlar. PlayStation 1 oyunu. Fenerbahçe Parma mücadelesi. Parma'nın forması kırmızı siyah, anlayamadım. Fenerbahçe'de de şöyle bir şey var arkadaşlar. Söyleyeyim, Aykut Kocaman var. Andres Dos Santos vesaire var. Mehmet Aroli var. Karma gibi bir şey yapmışlar. Ama olsun. Oynayalım bakalım neler olacak. Fenerbahçe mücadeleye başlıyor. Moldovan. Oliveira Sena var. Okocha, Nakata, Moroso, Moşeu, Teo, Moldovan attı. Moldovan haydi. Moldovan ortaya çıkardı. Bir şut, gol. Gol, harika gol. Moşeu. Fenerbahçe 1, Parma 0. Moşeu. Moldovan çevirdi. Böyle vurdu. Tam 90'a. Harika gol. Göz kamaştırıcı bir gol. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum sevgili futbol severler. Çünkü yeni bir videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmanız gerekiyor. Abone olarak da beğenerek de destek olabilirsiniz. Moşeu, JJ Okocha, Aykut Kocaman, Anderson geçemedi. Nakata, Baggio, Nakata'da kal top, Kökçü, Kenneth Anderson, Anderson Sensini, Nakata, Nakata gidiyor. Aurelio, Moşeu, harika pas Moldovan, Moldovan aşağı görür mü? Gördü ama geçmedi. Kocaman oradaydı. Oliveira Sena, Nakata, Ombima. Çok tehlikeli isimler var Parma'da. Baggio gibi, Crespo gibi tehlikeli futbolcular da yer alıyor. Aurelio, Kenneth Anderson yerde kaldı. Devam dedi hakem. Fatih Akyel, Bernardo, Crespo, Koça, Şevo, güzel yere. Kenneth Anderson, Anderson, Kenneth Anderson 2-0. Fenerbahçe Parma'yı sahadan siliyor. Kenneth Anderson gerçekten çok özel bir futbolcuydu Fenerbahçe için. 2000-2001 yıllarında oynamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam.
İsveçli golcü. Şimdi Baggio, Okocha, Anderson, Cannavaro oraya girdi. Gerçekten kolay bir rakip değil Parma. Okocha. Okocha yapma. Anderson olmadı. Cannavaro. Lima çok iyi savunma yapıyoruz. Gerçekten. Mosheo. Moldovan. Moldovan. Moldovan olmadı. İlk yarı daha 20. dakika 2-0 öndeyiz. Gerçekten çok iyi başladı Fenerbahçe karşılaşmaya. Parma karşısında. Aykut Kocaman, Okocha, Buğra, Mete Aurelio indirdi. Edo kaleci düştü. Andre Dos Santos, Nakata, Santos, Boşeo, Kenneth Anderson, Nakata, Amoroso, Andre Dos Santos. Gerçekten harika bir sol bekti. Mosheo, Moldovan, Tutamadı Aykut Kocaman. Kocaman gidiyor. Ortalıyor. Kimse yok. Aurelio, Okocha, Kenneth Anderson'a. Neci. Crespo. Fatih Akyel durdurdu onu. Baggio ortaladı. Okocha'da kaldı top Okocha. Harika pas. Aykut Kocaman. Kocaman yerde. Devam ederken Cannavaro düşürdü. Okocha. Okocha kaleci. Buffon büyük ihtimalle kalecileri. Taffarel sanırsam. Taffarel Parma'da oynamış galiba. Bilmiyorum ben ya. Buğra. Gerçekten Parma çok efsane bir kulüptü arkadaşlar. Eskiler bilir. Anderson. Aykut Kocaman olmadı. Taffarel. Kaleci Taffarel var Parma'da. Fenerbahçe akın akın oynuyor. Geliyor. Aykut Kocaman. Yine Kenneth Anderson'a vuruyor. Savunma. Kartları çok harcıyoruz. Baggio. Umarım gol yemeyiz. Lima. Bir müdahale ama çok iyi oynuyoruz. Gerçekten orta saha risk vermiyor Parma'ya. Nakata. Amoroso. Vuruyor Rüştü. Rüştü için kolay toplar.
Moldovan. Andre Dos Santos'tan şimdi Moşeo. Aykut Kocaman vuruyor dışarıya. Aykut Kocaman. Ve 45 dakika bitiyor sevgili dostlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Temsilcimiz Fenerbahçe İtalyan devi Parma karşısında 2-0 önde. Turan, Nakata, Amoroso, Turan, bir kafa dışarıya. Tehlikeli geldi Parma. Mbimo, Andre Dos Santos. Santos yapma. Santos top onda kaldı tekrar. Mbimo. Mbimo. Bir müdahale. Gidiyor Parma. İkinci yarıya biraz hızlı başladılar. Oso düştü. Hiç için kolay top. Mbimo. Sağ savunma. Koça. Anderson. Monşeo. Olmadı. Geçemedik. Monşeo çok iyi oynuyor bugün. Andre Dos Santos. Okocha. Okocha kötü vurdu. JJ Okocha. Evet Aurelio. Okocha. Kenneth Anderson bomboş. Anderson. Anderson çok ters kaldı. Çok terse kaldı. Olmadı. Bahçe yine istekli oyunu ikinci yarıda sürdürüyor. Sevgili futbolseverler, Anderson, Okocha, Okocha attı pası Aykut Kocaman. Aykut Kocaman gidiyor. Aykut Kocaman orta. Vurur mu? Vurdu, gol. Gol, gol, gol. Moldovan. Moldovan 3 yaptı. Fenerbahçe Parma karşısında 3-0 önde. İşte görüntüde Moldovan. Ne kadar da benziyorsun. <laughs> Moldovan. Plase. Bu oyundaki plase golleri çok seviyorum diyebilirim sevgili dostlar, sevgili futbol severler. O zamanın teknolojisine göre gerçekten oynanış bakımından harika bir oyun. Hala oynanılıyor yani. Ben seviyorum. Oynarken de keyif alıyorum. Andre Dos Santos, Osheo, yerde Ocha, Osheo. Ah, Aykut olmadı.
Andre Dos Santos. Evet, Aurelio. Aurelio, Okocha. Kocaman harika pas. Anderson. Anderson 4-0. Fenerbahçe Parma'yı sağdan siliyor. Olacak iş değil. Anderson şov yapıyor. Şov. Harika gol. Efsane Parma'yı sağdan sildi Fenerbahçe. Kocaman. Gol yedikçe daha da açıldı. <laughs> Artık Parma defansı önüne açmaya başladı yani. Amoroso. Kata. Ucu güçlü. Okocha harika olmadı. Baggio. Aurelio Okocha. Ah, nereye yaptın Okocha? Ne yaptın Okocha? Okocha tekrar aldı. Okocha. Baggio. Aurelio. Aykut Kocaman çok iyi pas. Kenneth Anderson. Anderson bu sefer olmadı. Ferrar açıldı ve aldı. Akasa. Oşeo. Aurelio. Aurelio'dan Moldovan. Moldovan mükemmel oynuyor gerçekten bugün. Baggio. Moroso. Andre Dos Santos. Hadi. Buram. Moroso. Moroso. Ortaladı. Buram'da kaldı top. Turhan. Bir şut. Rüştü. Aferin Rüştü. Gerçekten Rüştü. Çok kolay bir karşılaşma çıkartıyor şu an. Evet. Okocha Aykut Kocaman'a gelmedi. Kocaman'a gelmedi. Baggio. Durasena. Oşeo. Aurelio. Aurelio, Aykut Kocaman. Kocaman'dan Anderson'a. Anderson ortaya çıkardı. Okocha. Okocha. Olmadı. Sağımızdan geçemiyorlar. Taça attık topu. Dakika geçiriyoruz. Benaribo, Baggio. İtalya'nın efsane oyuncusu. Anderson. Cannavaro. Okocha. JJ Okocha.
Kenneth Anderson. Anderson ortaya çıkartılma olmadı Taffarel. Parma kötü gününde bugün. Ve Fenerbahçe 4-0 kazanıyor efsane Parma karşısında. Sevgili dostlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Kanala abone olarak yeni videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın diyorum dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.